Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'tan hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dün bir araya gelemedik, video yayınlayamadım. Videonun görüntü kalitesini artırmak için arada böyle FPS problemleri oluyor, böyle küçük atlamalar oluyor ve bazı izleyicilerimiz haklı olarak bundan rahatsızlık duyuyorlar. Daha iyi yapabilir misin dediler. Ben de bir deneyeyim bakalım. Yeni bir video montaj tekniği geliştirmeye çalıştım, bir model geliştirmeye çalıştım, olmadı. Türkiye'nin yeni ekonomi modeli gibi elime yüzüme bulaştırdım. Videoyu yapamadım bile sevgili izleyenler, yayınlayamadım bile. O yüzden en iyi yol bildiğim yoldur diye şu şekilde devam edeceğim. O arada gereken düzenlemeleri yapabilir ve kaliteyi artırabilirsem ne ala, teferruatta kalmasın diye dünün ve bugünün konularını birlikte sizlerle paylaşmaya çalışacağım bugün. Türkiye haftaya fırtına gibi girdi ya da Türkiye bir fırtınanın içine girdi. Dolar aldı başını gidiyor. Artık rakam konuşacak eşiği geçeli çok oldu. Dolar bu dakikadan sonra 15'te olur, 16'da olur. Allah muhafaza daha da artar. Daha da artar çünkü tutabilecek hiçbir emniyet subabı kalmamış durumda. Emniyet subabı dediğimiz şey, hani can simidi dediğimiz şey aslında Merkez Bankası'nın döviz rezervi olması gerekiyordu. Lakin Merkez Bankası'nın 128 milyar doları nasıl ezdiğini, nasıl yok ettiğini şunlardan da anlıyoruz. Merkez Bankası doların ateşini birazcık düşürebilmek için yine piyasaya bizim dolarları, evet bizim dolarlarımızı, sizin paranızı, milletin parasını saçmış. Bir faydası oldu mu? Olmadığını görüyorsunuz zaten. Yeni ekonomi modelimiz olur da yeni ekonomi bakanımız olmaz mı? Bildiğiniz akıllı telefon uygulaması gibi sürekli güncelleme geliyor sevgili izleyenler. Bizde ekonomi bakanlarına yalnız bu yeni ekonomi bakanı güzel, acayip güzel malzemeler veriyor. İyi, bu karşılık da veriyor diyor ya. Aynen öyle. Konuşuyor. Ve sadece bir günde ettiği laflar Türkiye'nin ekonomisinin ne durumda olduğunu da özetliyor. Ekonomi kimlere emanet sevgili izleyenler? Başlayalım Nurettin Nebati'den incilerle. Nurettin Nebati diyor ki göreceksiniz ekonomi çok hızlı bir şekilde düzelecek. Peki ya düzelmezse? Peki ya sizin bu yeni ekonomi modeliniz işe yaramazsa ne olacak? Üzülürüm diyor. Üzülürüm. Adamın en büyük hamlesi bu. Üzülmek. Üzülerek, dudaklarını böyle büzüştürerek doları düşürecek, Türk lirasının değerini yükseltecek. Ve diyor ki karamsar tablo çizenler var. Hiçbir şekilde bize inanmayanlar var. Ya nasıl inanmazsınız böyle bir tıynete, böyle bir fıtrata? Şu sıfatta hiç yalan var gibi duruyor mu? Hiçbir güven vermiyor size. Çok ayıp, çok ayıp. Onlara diyorum ki sen maaş alıyorsun, en fazla neyini kaybedersin? En fazla açlıktan ölürsün. Bugüne kadar AKP'den çok bakan geldi geçti.
Çok patavatsızlık yapan oldu. Ama bu gerçekten ilk 3 arasına yazılabilecek bir ifade. Sen neyini kaybedersin diyor. Vatandaşa söylüyor bunu sevgili izleyenler. Bu adam ekonomiden sorumlu. Sen maaş alıyorsun. Asgari masgari bir maaş alıyorsun. Onunla kıt kanaat bir şekilde geçinirsin. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. En fazla enflasyonun altında ezilirsin ki ezilmeye alışkınsın. Sana ne olacak ki diyor. Olan bize olur diyor. Ben bütün varlığımı kaybederim bu iş düzelmezse diyor. 1000 kişi çalıştırıyormuş Nebati Bey. Evet. Olan ona olacakmış. Vay be, oturup şimdi biz ne yapacağız? Nurettin Nebati'ye üzüleceğiz. Hay sizin derdinizi diyeceğiz. Adamın derdi bu sevgili izleyenler. Ve şu sözünü de mutlaka bir yere not etmeliyiz sevgili izleyenler. Dövize dışarıdan herhangi bir saldırı yok demiş. Bakalım ne kadar kısa sürede dönüş yapacak, manevra kabiliyeti ne? Ne zaman dış güçleri suçlamaya başlayacak yeni ekonomi bakanı? Bu sözüyle bu arada reisiyle de ters düşüyor. Ulan senin reisin ağzını açtı mı dış güçler, kapattı mı dış güçler. AKP'lilerin %99'u bütün aktroller dış güçleri suçluyor ekonominin şu durumundan dolayı. Ekonomi Bakanı bakalım, bakalım ne kadar uzun süre dayanabilecek bu cümlesiyle. Ve diyor ki bu Çin modeli değil Türkiye modeli. Bu konuda haklı. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi, Türkiye'de asgari ücretin karşılığı Çin'den daha da aşağıya düştü. Yani gerçekten yeni bir şey bu. Gerçekten yeni bir şey deniyorlar. Yeni bir çöküş modeli bu. Bugün çok bahsediyoruz Nurettin Nebati'den ama ne yapalım? Ana gündemimiz şu anda ekonomi. Şu cümlesi çok önemli. Diyor ki Erdoğan'a rağmen asla bir şey yapmam, herkes bilsin diyor. Şimdi diyor siz karşınızda bir insan, bir birey, bir beyin görüyor olabilirsiniz. Sizin zihniniz beni böyle ayrı bir birey olarak kodluyor olabilir. Ama sakın böyle bir düşünceye kapılmayın. Ben aslında yoğum diyor. Benim hiçbir değerim, hiçbir kıymetim yok. Ben Erdoğan'dan habersiz tuvalete bile gidemem. Ben ondan izinsiz hiçbir laf söyleyemem. Çünkü ben ekonomiden mekonomiden anladığım için bu koltuğa oturtulmadım. Ben emir eri olmak için, maskot olmak için, kukla olmak için buraya oturtuldum. Olur da birilerinin aklına şöyle bir şey gelmesin. Acaba bu adam ekonomiyi düzeltebilir mi? Hayır, hayır. Şu dakikadan sonra sevgili izleyenler, o Ekonomi Bakanlığı koltuğuna çok rahat Emine Erdoğan da oturabilir. Çünkü diplomanın bir kıymeti yok ve önemli olan şey diplomaysa Emine Erdoğan'da da var bir ilkokul diploması. Sonuçta İlham Aliyev karısını kıdemli Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyor da Recep Tayyip Erdoğan neden karısı Emine Erdoğan'ı ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmasın, bakan yapmasın?
Yapar mı? Yapar. Bu söylediğim size abartılı geliyor olabilir. Ama damadını ekonomi bakanı yapmasıyla Emine Erdoğan'ı ekonomi bakanı yapması arasında ne fark var ki? Aynı. Sonuçta hepsi ekonomist. Hepsi ekonomist. İlham Aliyev demişken Azerbaycan'la Türkiye'yi de bir kıyaslayalım değil mi? Azerbaycan manatı 8,46 liraya ulaştı. Azerbaycanlılar alışveriş için Iğdır'a akın etti. Burada pulumuz yaxşıdır, kardeşlerimizi çok severik. Şu anda Türkiye'yi seven çok fazla ülke var. Avrupa ülkelerinden insanlar Türkiye'ye bayılıyorlar sevgili izleyenler. Evet, bizim denizimiz güzel, Antalya'mız, Ege'miz güzel. Bir de şimdi gittikleri zaman şöyle 300-500 euro ile Türkiye'de krallar gibi yaşayabiliyorlar gerçekten. Bulgaristan'dan, Gürcistan'dan, Azerbaycan'dan insanlar akın akın Türkiye'ye gidip alışveriş yapıyorlar. Peki bu Türkiye'nin ekonomisini kalkındırıyor mu? Yok. Onlar her zaman verdiklerinden daha az para vererek alışveriş yapabiliyorlar. Tipik bir A haberciliği paylaşalım. Sütte fahiş fiyat farkının nedeni ne? Kimler vurgun yapıyor diye sormuşlar. Üreticide süt 4,70 lirayken markette 16 liraymış. Bunun sebebi ne olabilir diyorlar. Bir kumpas mı var bunda da diyorlar. Şimdi geri zekalıyı anlatır gibi birkaç cümle kuracağız sevgili izleyenler. Ulan mal, üreticinin mallarından, sığırlarından temin ettiği süt var ya. O sütün markete taşınabilmesi için kamyon gerekiyor. Kamyonlarda da mazot kullanılıyor. Mazota da zam geliyor. Dolayısıyla da diğer her şeye gelen zam süte de zam olarak yansıyor. Tahmin ediyorum Bilal bile bunu anlar ki zaten bilmediklerinden, cahilliklerinden bunu yapmıyorlar. Hainliklerinden bunu yapıyorlar. Ekonomi iyiymiş gibi göstermek için. Ekonominin kötü olmasının sebebi olarak işte dış güçler, mış güçler bir yerleri suçlayalım da aman saraya bir şey sıçramasın diye uğraşıyorlar. Şimdi Allah muhafaza diyerekten, Allah yazdıysa bozsun diyerekten Bakan Pakdemirli'nin şu cümlesini okuyalım. Geleceğe yönelik iyi bir Türkiye istiyorsak en az bir 5 yıl daha AK Parti kadrolarının işin başında olması lazım demiş. Lan 20 yılda yapamadığınız neyi yapacaksınız? Bir 5 yıl daha neyi planlıyorsunuz? Neyi istediğinizde yapamadınız? Ama niyetiniz şuysa, ya böyle tam dip köşe sıyıramadığımız, dibini sıyıramadığımız yerler var. Tam sömüremediğimiz, tam çökertemediğimiz bir yerler kaldı. Onca uğraşımıza rağmen bir 5 yıl daha gelirsek tam anlamıyla milletin dibini sıyıracağız demek istiyor galiba. Sevgili izleyenler, bu adam Tarım ve Hayvancılık Bakanı. Hayvancılık yapan insanlar demişler ki kepek bulamıyoruz. Kepek satın alamıyoruz. Bu da demiş ki o zaman ekin. Kepek ekin demiş. Kepeğin ne olduğunu, ekilip ekilmeyeceğini bilmeyen boş bir beyin tarım ve hayvancılığı yönetiyor.
Yani Türkiye bu kalitesizliğe mahkum olmamalı. Bugün Twitter'ın TT listesinde OHAL kelimesini mutlaka görmüşsünüzdür. İşte o OHAL'in gündeme gelme sebebi hukuk profesörü İzzet Özgenç'in şu tweet'i sevgili izleyenler. Bu tweet'i dün attı ve ısrarcı oldu bu tweetinde. Diyor ki hukuk profesörü İzzet Özgenç, bu arada kimdir kendisi? Erdoğan'ın biz bir hukuksuzluk yapacağız, gel de buna bir kılıf uydur diye fikir aldığı profesör kendisi. Erdoğan'ın hukuksuzluklarına, Erdoğan'ın adaleti katletmesine kılıf hazırlayan hukukçulardan birisi. İzzet Özgenç diyor ki, Türk lirasının yabancı paralar karşısındaki süregelen değer kaybı, ağır ekonomik bunalım sonucunun ortaya çıkacağı süreci başlatmıştır. Bu nedenle kaçınılmaz görünen ağır ekonomik bunalım sebebiyle olağanüstü hal ilanına toplum olarak hazırlıklı olmamız gerekir demiş ve bu fikrini de anayasanın 119. maddesiyle temellendirmiş. Ekonomiyi batırıyorlar. Ekonomik olarak ağır bir buhran var. O yüzden olağanüstü hal ilan edeceğiz. Seçimler iptal. Olağanüstü hal ne kadar hoşlarına gidiyor. Olağanüstü hal bahanesiyle 15 Temmuz'dan sonra ülkede neleri neleri yok ettiklerini biliyoruz değil mi? Şimdi böyle bir ihtimal söz konusu. Hukuk profesörü İzzet Özgenç ya AKP'ye bu konuda fikir veriyor. Bu çok güçlü bir ihtimal. İkinci bir ihtimal, onun böyle bir fikir vermesine zaten gerek bile yoktur. Zaten sarayda bu konuşuluyordur. Ne yapıyor? Kurbanın suyunu ısıtmak için ortaya böyle bir şey atıyor. Tabii epey bir tepki çekti bu tweet'i. Geri adım atmadı. Şöyle bir tweet atarak daha da geniş bir açıklama yaptı. Ağır ekonomik bunalım sebebiyle alınabilecek olağanüstü hal tedbirlerine dair dedi ve böyle bir açıklama yaptı sevgili izleyenler. Uzun uzun. Okumak isterseniz okuyun. Gerçekten siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? AKP, Erdoğan böyle bir şey yapabilir mi? Anket sonuçları çok kötü geliyor. Seçim yapsalar kazanma ihtimalleri neredeyse hiç yok. Yapabilecekleri tek bu mu var ellerinde? Böyle bir şeyi, böyle bir çılgınlık yapabilirler mi? Daha evvel ne çılgınlıklar yaptılar, bunu da yaparlar mı diye hepimizin aklına geliyor. Şimdi biraz ahlaksızlıktan bahsedelim sevgili izleyenler. Numan Kurtulmuş. Devletin kendisine vermiş olduğu Türk lirasını gidip dövize yatırmak bir ahlaksızlıktır demiş. Devlet kime veriyor bu Türk lirasını? Mesela memur maaş alıyor Türk lirası olarak. Sonra artık ne kadarını artırabiliyorsa bunun bir memur gidip dövize yatırıyor misal. Bunu yaptığı zaman ne oluyormuş? Bu ahlaksızlık oluyormuş. Neden? Türk lirasını dövize yatırdığı için. Şimdi ahlaksızlık nedir? Bunu bir konuşalım. Ahlaksızlık nedir? Numan Kurtulmuş. Ahlaksızlık şudur. Milletin kendisine verdiği Türk lirasıyla vergiyi götürüp Reza'nın önüne yatırmaktır ahlaksızlık. Üstelik bu sadece ahlaksızlık değil, aynı zamanda şerefsizliktir, onursuzluktur.
Milletin kendisine verdiği Türk lirası vergiyi götürüp beşli çetelere, yandaş holdinglere peşkeş çekmektir. Hem de döviz cinsinden. Buna ahlaksızlık denir, buna şerefsizlik denir, buna onursuzluk, buna haysiyetsizlik denir. Milletin kendisine verdiği yetkinin gücünü kullanarak yolsuzluk yapan, hırsızlık yapan, ahlaksızlık yapan, milletin varını yoğunu bir yerlere peşkeş çeken gömenlere ahlaksız denir. Reza'ya ödül veren Numan Kurtulmuş gibilere ahlaksız denir. Ağzına ahlak kelimesini almayı bile hak etmeyip insanlara ahlak dersi verenlere ahlaksız denir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ve Erdoğan hayallerindeki demokrasiden bahsediyor sevgili izleyenler. İlk ortaya çıktığında özgürlüğün sembolü olarak nitelenen sosyal medya günümüz demokrasisi için ana tehdit kaynaklarından birine dönüşmüştür diyor. Yani diyor ki bizim bir havuz medyası var. Biz oraya milyonları, milyarları akıtıyoruz. Bizim bu geri zekalılar hiçbir halta yaramıyorlar. Ama YouTube'da, Twitter'da, Instagram'da, Twitch'te birileri çıkıyor. Ellerine bir mikrofon alıyorlar, sokağa çıkıyorlar, karşılarına bir kamera alıyorlar, video yapıyorlar. Bizim milyonları, milyarları gömdüğümüz geri zekalıların oluşturamadığı etkiyi oluşturuyorlar. Nasıl oluyor bu diyor. Ve Erdoğan'ın bu sözlerini emir telakki eden hukuk şak diye gerekeni yapıyor. Sokak röportajı yapan YouTuber genç arkadaşlarımız gözaltına alındılar. Mahkemeye çıktılar ve ev hapsi ve yurt dışı çıkış yasağıyla serbest bırakıldılar. Neden ev hapsi? Çünkü sokağa çıkamasınlar ve halka mikrofon uzatamasınlar. Çünkü onların YouTube kanallarından yaptıkları yayın gerçekten etkili oluyor. Gerçekten birilerini rahatsız ediyor demek ki. Türkiye'de bu cesareti gösterip bu yayınları yapmaları da sadece bu üç arkadaşımız değil, diğer bütün cesur, gerçekleri duyurmaya çalışan, halkın sesini, halkın gerçek gündemini duyurmaya çalışan, Türkiye'den yayın yapan herkese çok büyük saygı duyuyorum ben. Ben yurt dışındayım. Onlara göre tabii ki çok rahatım. Ama Türkiye'den bu yayınları yapan arkadaşlar saygıyı ve desteği hak ediyorlar. Ve yaptıkları iyi şey tabii ki cezasız kalmıyor. AKP'nin Yozgat Merkez İlçe Başkanı uyuşturucudan sızmış halde görüntüleri yayınlandı. İstifa etmişti. Sebebinin bu görüntüler olduğu ortaya çıktı. Kendisini savunurken komplo demiş, kumpas demiş, kurgu demiş, algı operasyonu demiş, yetmemiş kendisinden şahsım diye bahsetmiş. Bu 5 kelime bir araya gelince anlıyoruz ki yalan söylüyor. Ama karşımızda öyle bir karanlık var ki sevgili izleyenler, bu skandalın üzerine şimdi size başka bir skandalı paylaşacağım. Yozgat Emniyet Müdürlüğü kamuoyuna saygıyla duyurulur diye bir açıklama yapmış. Açıklamada Az önceki haberle alakalı ve açıklama şu ifadeyle başlıyor sevgili izleyenler. Yozgat eski merkez ilçe başkanı diye başlıyor. Neyin eski merkez ilçe başkanı, pardon? Biz yanlış mı okuyoruz? Yozgat Emniyet Müdürlüğü değil de Yozgat AK Parti İl Başkanlığı falan mı yazıyor orada? Devletin bütün kurumlarını AKP teşkilatına çevirdiler. Merkez Bankası'nı, TÜİ'yi, TRT'yi, Anadolu Ajansı'nı, yargı kurumlarını, Emniyet Müdürlüğü'nü. Yozgat Emniyet Müdürlüğü'nün işi bu mu? AKP İl Başkanlığı gibi açıklama yapması mı? Varsa ortada bir suç, uyuşturucu kullanımı, uyuşturucu ticareti, onun peşine düşersiniz. Varsa kurulmuş bir kumpas, onun peşine düşersiniz. Ve yapacaksanız bir açıklama AKP İl Başkanlığı gibi yapmazsınız. Bir emniyet müdürlüğü nasıl açıklama yapacaksa öyle yaparsınız. Birilerinin yediği haltın kılıfını dikmek Emniyet Müdürlüğü'nün görevi değildir. Erdoğan'ın ikinci memleketi, sevdiği yurdu Katar, Erdoğan'a kazık atıyor galiba sevgili izleyenler. Katar Türkiye'nin itirazını umursamamış, Güney Kıbrıs'la doğalgaz anlaşması yapmış. Yani Katar Güney Kıbrıs için doğalgaz arayacakmış Akdeniz'de. E tabi arar. Katar parasına bakar. Katar menfaatine bakar. Bütün dünya ülkeleri de öyle yaparlar. Öyle din kardeşliği, ırk kardeşliği, bilmem kaç bin yıllık kadim dostluk falan filan. Onunla ancak siz kendi peşinizden giden cahilleri kandırırsınız. Eğer Katar'ın Türkiye'den kazanacak bir menfaati olmasın, Erdoğan'ın dönüp yüzüne bile bakmazlar. Adam yerine bile koymazlar. Türkiye'nin hala sömürülecek bir şeyleri kalmış demek ki Erdoğan'ı muhatap alıyorlar. Ve gördüğünüz gibi 3 gün sonra da Erdoğan bütün kabilesiyle, bütün kabinesiyle Katar emirinin karşısına çıkıp onu selamladığından sadece 3 gün sonra Katar gidiyor Güney Kıbrıs'la bu anlaşmayı yapıyor. E tabii yapar. Bu arada Erdoğan Katar'a gitti, bayağı bir anlaşma falan imzalamıştı ya. Uzatılan swap anlaşmasında 1 dolar 22 lira olarak kabul edilmiş. Böyle bir iddia var. Bu iddia doğru mu, yanlış mı? Bu iddia teyit edilir mi, edilmez mi? Gerçek doğru bilgiye ulaşmak mümkün mü, değil mi? Sadece ben soruları soruyorum, size bırakıyorum. Sizce böyle bir ihtimal var mıdır? Tam bir salon erkeği, tam bir İstanbul beyefendisi olan Sayın Devlet Bahçeli'yi kızdırmışlar sevgili izleyenler ve demiş ki artık hoşgörü dönemi kapandı, artık bayramlık ağzımı açtıracaklar demiş. Türkeş Vakfı ile alakalı büyük tartışmalar var ülkücü camianın içinde. Devlet Bahçeli ve şürekası Alparslan Türkeş'i kendilerinin dışında hiç kimsenin anmasına izin vermiyorlar. Gidiyorlar anma merasimini basıyorlar. Süleyman Soylu'nun da özel izni, özel göz yummasıyla öyle diyelim. Gidip bir anma programını basıyorlar. Tekme, tokat, silahlarla falan giriyorlar sevgili izleyenler. Ve artık hoşgörü dönemi kapandı demiş Devlet Bahçeli. Şöyle eliyle kapatmış büyük ihtimal hoşgörü dönemini de biz Bahçeli'nin hoşgörülü dönemine mi tanık olduk şimdiye kadar? Şu ana kadar hoşgörülü bir karakter mi vardı karşımızda? Eyvah eyvah.
Demek ki hoşgörüsüz halinde neler yapacak, neler söyleyecek. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20'de herhangi bir aksilik olmazsa burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.